Konya'da artan yatırımlara bir yenisi daha eklendi. İlayda Gross'un 3. şubesinin açılışına ilgi yoğundu.
İşler nasip eyle. İşini bereketlendir Allah'ım. Kazancını bereketlendir ya Rabbi.
Karatay ilçesi Karakayış Caddesi üzerinde hizmet verecek şube müşterilerini açılışı özel fiyatlarla karşıladı. Okunan duanın ardından kurdele kesildi.
Ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Kurbanlar da kesilecekmiş.
Bismillah. Allahu Ekber.
Her açılış ekonomi ve istihdama önemli katkı sağlıyor. Şube sayısını 3'e çıkartan İlayda Gross, 25 personel kapasitesini 2023 yılında yeni açılacak şubelerde artırmayı hedefliyor.
Başak Caddesi'nde birinci mağazamız var. İkinci mağazamız Hocacıyan'da. Üçüncü mağazamızda Karakayış Caddesi'ni açtık. İnşallah iki tane daha açmayı düşünüyoruz. Şu anda yanımızda 25 tane çalışan var. İşte elimizden geldiği kadar bunu 45-50'ye çıkaracağız.
Mağaza sayılarımız artacak diyorsun.
Artacak inşallah. 2023 yılında 5'e çıkaracağız inşallah.
Fiyatlarda açılışa özel indirimler olunca kasalarda ve reyonlarda ciddi yoğunluk yaşandı.